Herkese merhabalar. Babaannemizin lezzetli ellerinden gerçek bir ev baklavası tarifi paylaşacağım. Unumuzu eleyelim. Tuz ve yumurtaları koyduktan sonra bir çay kaşığı karbonat dökelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı yoğurt koyalım. Bir tatlı kaşığı sirkemizi de ilave edelim. Aldığı kadar suyunu koyarak poğaça hamuru kıvamına gelinceye kadar yoğuralım. Annem baklavanın yufkasının güzel açılabilmesi için hamurun kıvamının oldukça önemli olduğunu söyledi. Elimize az miktarda yağ damlatıp hamuru iyice yoğuralım. Ayrı bir kaba bir paket nişasta, 2 su bardağı un koyarak karıştıralım. Hamuru masaya alıp elimizle açarak rulo haline getirelim. Ve kaşık yardımıyla bezelere ayıralım. Ayırdığımız bezeleri elimizle iyice yuvarlayalım. Tepsiye biraz un dökelim. Toplam 30 tane bezemiz çıkıyor. Yuvarladığımız bezeleri tepsiye koyup 15 dakika kendine gelmesini bekliyoruz. Tecrübesiyle torunlarına baklava yapmanın mutluluğu var yüzünde. Bezelerimizi sabırla iyice yuvarlıyoruz. Bezelerimizin üstünü bezle örtüp 10 dakika dinlendiriyoruz. Oklava yardımıyla önce iki bezeyi ayrı ayrı açıyoruz. Sonra üst üste koyup ikisini birlikte açıyoruz. Bezelerimizin üzerine nişastalı un karışımımızdan serpiyoruz. Bu işlem yufkamızın açılmasını kolaylaştırıyor. Yufkalar tepsimizin ebatına ulaşıncaya kadar açıyoruz.
Evet, bu incelik yeterli. Bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tepsimizin en altına tam yufkayı biraz kırıştırarak koyuyoruz. İkinci yufkayı da üzerine koyup oklavayla kenarlarını kesiyoruz. Ve baklavanın yufkasını iyice düzeltiyoruz. Kalan parçaları da üzerine koyuyoruz. İki yufkada bir aralarına dövülmüş ceviz döküyoruz. 30 tane bezemiz bitene kadar yufkaları aynı şekilde açıyoruz. Aralarına da dövülmüş ceviz döküyoruz. Bıçakla yufkaların kenarlarını düzeltiyoruz. Pişirmeden önce baklavamızı dilimleyelim. Babaannelerin, anneannelerin yaptığı baklavanın yerini hiçbirisi tutmuyor. Sanırım tecrübeli elleri ve sevgileriyle lezzet katıyorlar. Tavaya bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ koyup iyice köpürene kadar kızartın. Baklavamızın üzerine kaşık yardımıyla dökelim. Evet, baklavamız pişmeye hazır.
Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 1 saat 10 dakika üzeri kızarana kadar pişirelim. Baklavamızın şerbetini hazırlayalım. 5,5 su bardağı suya 4 su bardağı şeker koyarak iyice karıştıralım. Şerbetin içine yarım limonu biraz sıkıp kabuğuyla atalım. Şerbetimizi kaynamaya bırakalım. 30 dakika kadar kaynayınca şerbeti tırnağımıza damlatalım. Aşağı doğru çevirince şerbet tırnağımızdan akmazsa şerbeti olmuştur. Ya da işaret parmağı ve baş parmağımızın arasına şerbeti alıyoruz. Birbirine yapışıyorsa şerbetimiz hazır hale gelmiştir. Bunlar şerbet için atalardan gelen püf noktaları. Evet, baklavamız pişti. Baklava iyice soğuduktan sonra sıcak şerbeti üzerine gezdiriyoruz. Baklavanın soğuk, şerbetin sıcak olması önemli. İkisinin birden sıcak olmamasına dikkat edin. Şerbeti baklavanın her yerine gelecek şekilde iyice gezdirelim. Sizinle anne elinden lezzeti garantili bir tarif paylaştım. Ölçülere uyarak bu tarifi yaparsanız mükemmel bir baklava yersiniz. Harika görünüyor değil mi? Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.